Kanalıma hoş geldiniz. Kanaldan şimdi herkese selam. Xiaomi Redmi Note 14 Pro sim kartlı hafıza kartı nasıl takılır onu sizlere paylaşacağım. Note 14 Pro modeline iki tane sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. Fakat hafıza kartı takamıyorsunuz. Sim 1 takıp hafıza kartı ikinci sim kartın yerine takabiliyorsunuz. Evet, ilk önce çıkartalım, ona göre anlatacağım sizlere. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Şöyle. Sim 1, Sim 2. İlk önce Sim 1 takalım. Şekildeki gibi takıyoruz. Kesik yeri kesik yere gelecek şekilde takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hafıza kartı takmak istediğiniz zaman onu da dikey olarak takıyoruz. Şu şekilde. Ve Sim 1 ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Şuradaki girişler birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Şuradaki giriş ile telefondaki giriş birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Note 14 Pro modeli sim kartla hafıza kartı taktık. Tekrar çıkarıyorum. İkinci sim kartı nereye takılıyor onu paylaşacağım sizlerle. Şöyle çıkardık tekrar. Sim 1 her zaman ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Çip yeri ekrana bakacak şekilde. Hemen hafıza kartı çıkarıyorum. İkinci sim kartı ise yatay olarak takıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kesik yeri var. Sim karttaki kesik yeri bakacak şekilde takıyoruz. İkinci sim kartın çip yeri de arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, Xiaomi Note 14 Pro iki sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. İki sim kartı aynı anda taktığınız zaman hafıza kartı takamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi her iki sim kartı da şu anda şebekelere geldi. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak her zaman sizlere bilgi vermeye hazırız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
İnternetten kaçıyor.